Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızdan şık fotoğraflar, aşk dolu fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.